Oh be! Yemeğimizi yedik. Çayımızı, çorbamızı içtik. Manzaramız da o biçim. Bir haftadır menemen yiyoruz. İçim dışım domates oldu ha.
Domates mi? Ne domatesi ya? Patatesle yaptım menemeni. Fark etmediniz mi ya?
Eline sağlık koçum. Çok güzel olmuş. Cem, Onay. Rapor verin.
Teraviye gidip ayakkabı çalmıyor muyuz? Neyin raporu?
Gazete ilanı diyorum oğlum. Çıktı mı?
Çıktı. Mırın kırın ettiler. Mırdım kırdım birkaç kemik yayınladılar.
Oku bakayım ne yazmış ya.
İhaleye gireceksiniz ama arkanızda dayınız mı yok? Enişteniz babanızdan kalan dükkana mı çöküyor? Kreşinizdeki iri çocuk zorla yemeğinizi mi alıyor? Artık çaresiz değilsiniz. X-Men bir telefon kadar yakınınızda. X-Men. X-Men. Havalı düşünen yerel mafyanız.
X-Men ne lan? Gangsterler. Değil miyiz patron? Yani oğlum sen niye böyle kendi kafana göre hareket ediyorsun? Yani müdürüm olmuyor böyle ama.
Eksperler lan! Yumurta götümüzde sıkışmış, içinde civcivler bağırıyor. Bir de telifle mi uğraşacağız oğlum?
Ne alakası var ya? Seksin kısaltması işte. X-Men.
Neyi?
Reklamcılığın altın kuralıdır bu reis. Seks sattırır.
Seks sattırır ne lan? Ne satıyoruz? Mafyayız biz, mafya. Ben o işlere geri dönmem.
<laughs> Hangi işe geri dönmem? Ne yapıyordun oğlum sen eskiden? Dur bakayım, seksli düşünüyorum. Aa! Aa! Ne oluyor lan burada?
Allah Allah! Aramadılar mı? Aradılar. Seks sattırdı işte.
Kim aradı? Müşteri mi aradı? Oğlum niye söylemiyorsunuz en başından?
Abi sahurda yatıyorsun, iftara 5 dakika kala kalkıyorsun. Hangi ara söyleyeydik acaba?
Bunu mantıklı bir eleştiri olarak kabul ediyorum. Ne dediniz?
Bir saat sonra müzikolde buluşacağız.
Teraviden önce.
Yok sonra. Sonra mı buluşalım elimizde ayakkabılarla?
Mantıklı, mantıklı.
Bazen var ya kafan hiç basmıyor.
Büyüyü bozma.